Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an aşırı derecede moralim bozuk. Çünkü yaklaşık yarım saattir oturup soru-cevap videosunu bitirdim. Tam videoyu bitirmek için eğildim. <laughs> Video çekilmiyormuş. Aşırı üzüldüm. Ama baştan başlayacağım. İnat ettim, başaracağım. Ve henüz video uygulamamı indirmediğim için bu videoyu hiç kesmeden yayınlayacağım. Umarım problem olmaz sizin için. Yani çok sıkıcı ve uzun bir video olmasından korkuyorum açıkçası. O yüzden bir an önce başlayalım. Bir de TikTok hesabımın banlanması ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. İnanılmaz derecede moralim bozuldu. Asla hak ettiğimi düşünmüyorum. Hesap 20.000 olmuştu. Ve 20.000'i kutlamak için aşırı derecede sabırsızlanıyorken, banımın kalkmasına 2 saat kalmışken hesabımın kalıcı olarak kapatıldığını öğrendim. Ama destek mesajlarınız için aşırı çok teşekkür ederim. Çok mutlu ettiniz beni. Çünkü yani takipçilerimin çoğu şöyle şeyler yazmıştı. İşte kaç tane hesap olursa olsun seni takip ederiz, bizim için hiç problem değil vesaire. Bunlar beni aşırı derecede mutlu eden şeylerdi. O yüzden hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi çok fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Çünkü biraz fazla soru var. Aşağıdan traktör geçiyor ya şehrin ortasından. Video çekeceğim ya. Çok fazla soru var. Bu arada sorularınız için de çok teşekkür ederim. Ben bu kadar talep olacağını düşünmemiştim. Hemen başlıyorum. Kilo verme sürecinde kullandığın özel bir çay, bitki gibi bir şey var mı? Bu arada seni çok seviyorum. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin. Kilo verme sürecimde ilk başladığımda çok stresliydim. O yüzden stresimi alması için hünnap diye bir bitki önerilmişti. Böyle top top iğdeye benzeyen bir bitki. Ve suyun içinde demleniyor. Ben sabahları içiyordum ve gerçekten beni sakinleştirdiğini ve metabolizmamı hızlandırdığını düşünüyorum. Son zamanlarda, son bir senedir falan sürekli olarak metabolizmam çok yavaştı. Tuvalete çıkamıyordum vesaire, bu tarz problemler yaşıyordum. O yüzden bir Alman çayı kullanmaya başladım. İsmini pek bilmediğim için, yani şu an yanlış bir şey söylemek istemiyorum size karşı. Aşağı yazayım, açıklamaya yazayım. Kaç yaşındasın, kaçıncı sınıfsın? Ben 17 yaşındayım ama 12. sınıfım. Şöyle, ben 01 0 05 01 2004 doğumluyum. Yani 2004'lüyüm. 5 Ocak 2004. Ama ailem 5 gün için vakit kaybetmemi istemediklerinden dolayı beni erkenden okula yazdırmışlar ve bir sınavla birlikte sınıf atladım. Ve iyi ki de öyle yapmışlar. <laughs> Kaç yaşındasın? 17 yaşındayım. Ne zaman ve neden artık zayıflamalıyım dedim. 9. sınıfın ortalarında olması lazım. Bütün arkadaşlarımın yanında çok kötü hissediyordum kendimi. Hani inanılmaz derecede zayıf, inanılmaz derecede güzellerdi <laughs> hepsi. Ve ben kendimi çok yalnız hissediyordum onların yanında.
Keşke bunu kendim için yapmış olsaydım. Keşke kendim için zayıfladım deseydim. Ama gerçekten hani toplumdan dolayı zayıfladığım için gerçekten çok üzülüyorum. Ama yapacak bir şey yok. Şu an aynı kafada değilim. En azından. Sporun devamlı olması için ne yapabiliriz? Kendimizi nasıl motive etmeliyiz? Şimdi şöyle. Ya gerçekten bütün ağır taşıtlar şu an karşıdan <laughs> geçiyorlar. Şimdi şöyle, bence sevdiğiniz bir şeyle başlamanız gerekiyor. Chloe Ting tarzı şeylerle başlarsanız eğer inanılmaz derecede sıkılacaksınız. Ve spor yapmak size eziyet gibi gelecek. Ben mesela yogayı çok sevdim. İlk olarak yoga ve yürüyüşlerle başladım. Daha sonrasında ağırlık antrenmanı ve kardiyolar ekledim. Ve gerçekten faydasını gördüm. Ayrıca birkaç tane çok sevdiğim, genellikle zaten yeme bozukluğu problemi yaşayan insanlar daha sonrasında böyle sağlıklı yaşama yöneldiği için fitnessçıların genellikle hep bir ED geçmişi oluyor. O tarz geçmişi olan birkaç tane takip ettiğim fitnessçı var, kadın fitnessçı var. Onları da isterseniz Instagram hesabımdan hesaplarını paylaşırım. Ve inanılmaz güzel motive ediyorlar gerçekten. Ben kendime ağırlık seti aldım yani. O kadar motiveyim şu an. Kendi geliştirdiğin ya da oluşturduğun bir tips var mı? Ben diyetteyken sürekli olarak kendime şunu söylüyordum. Ecesu, gerçekten hamburger mi yemek istiyorsun ya da işte cips mi yemek istiyorsun yoksa hayalindeki vücuda sahip olmak mı istiyorsun? Ama bu o kadar toksik bir düşünceymiş ki ben bunu seneler sonra anladım. Keşke ilk başında kendime Ecesu değerini bil. Hani bu vücut seni oradan oraya götürüyor ve sen bu vücuda daha iyi bakmalısın diyerek kilo verseydim şimdi. Şu an her sabah aynaya bakıp Ecesu kendi değerini bil. Bir şey yapıyorsan kendin için yap diyorum. Ve bu beni inanılmaz mutlu ediyor. Hani bazen evet dibe vuruyorum ama genel olarak inanılmaz mutlu ediyor beni. Ketçap mı mayonez mi? Ketçap. Kalori açığı bırakarak kilo veriyordum. 8 kilo verdim ama bir anda kilom durdu. Aynı beslenmeme rağmen, bir dakika sorunun devamı. Aynı beslenmeme rağmen kilom arttı. Biraz modumu düşürdü. Bunun nedenini anlamadım. Sende de böyle şeyler oluyor muydu? Evet, bende de böyle şeyler oluyordu ve benim de çok moralim bozuluyordu. Ama vücut bazen dirence geçiyor. Bir direnç kilosu oluyor vücudun mutlaka. Senin de demek ki şu an direnç zamanın ki senin kilon her gün değişiklik gösterebilir. Bir gün öncesinde az su içmişsindir, fazla tuzlu bir şey yemişsindir ya da ödem miktarını artmıştır, kasların su tutmuştur. O kadar çok sebebi var ki. İlk olarak bence 2 haftada bir falan tartıl. Yani gerçekten çok zor biliyorum. Kilo verme dönemimde saat başı tartıldığımı bilirim. Ama zor da olsa bunu yapmayı dene. Çünkü gerçekten modun düşecek. Yani bu şekilde olmaya devam edecek.
Benim de direnç kilom 66 idi. Ve ben bunu nasıl atlattığımı sana söyleyeyim. Bir hafta boyunca asla diyet yapmadım. Ama abartmadım da. Mesela canım o an kuru fasulye pilav mı çekti? Makrosuna mikrosuna bakmadan kalktım kuru fasulye pilav yedim. Sabah okey hafif yedim ama akşam böyle birazcık fazla karbonhidrat aldım ya da birazcık fazla istediğim bir şeyden yedim. Ve gerçekten 2 kilo almıştım sonunda. Ama o 2 kilo ile birlikte 65'e düştüm. Yani şöyle bir hafta için 4 kilo vermişim gibi bir şey oldu. Aslında o 2 kilo kalıcı 2 kilo değildi ama o benim kilomun tık tık olmasına yardımcı oldu. Umarım anlamışsındır. Tık tık biraz tuhaf bir gösterme tarzı oldu ama anladığını düşünüyorum. Asla moralini bozma. Bir de şeyi çok söylüyorlar. Vegan beslenme direnç kilolarında aşırı derecede etkili. Bir hafta vegan beslenin. Bütün etin yaptığı işte hayvansal gıdanın yaptığı ödemi vücuttan attığına inanıyorlar. Ama ben deneyemedim. Çünkü ben peynirsiz kahvaltı edemedim. Ama deneyebilirsen eğer hem güzel bir deneyim olur senin için. Hani veganlığı da deneyimlemiş olursun. Hem de faydasını görürsün belki de. Ben bilmiyorum, denemediğim için çok net bir şey söylemek istemiyorum sana şu an. Aralıklı oruç hakkında ne düşünüyorsun? Aralıklı oruç inanılmaz derecede kilo verdiren bir sistem. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü ben zamanında 18 ve 16 saat aralıklı orucunu yaptım. Ve gerçekten sağlam kilo verdim. Ama belli bir saat aralığına öğün sıkıştırmak beni stres altına sokan bir şey. Gerçekten inanılmaz derecede hani saat 12'de benim canım bir şey istediğinde sırf fasting'deyim diye yiyemiyorsam moralim bozuluyor abi. O yüzden birazcık böyle bir yeme bozukluğumu tetiklediğini söyleyebilirim. Çünkü mesela genellikle fasting yaptığında kahvaltıyı atlıyorsun gibi bir şey oluyor. Yani öğlen kahvaltısı ediyorsun. Ama benim içimdeki ED'nin alt sesi diyor ki o zaman bu öğünü de atla, sadece akşam öğünü ye, daha uzun bir fasting olsun. O yüzden benim için sağlıklı değil. Ama eğer gerçekten sağlıklı bir diyet programı yapmak istiyorsan kullanabileceğim bir taktik. Yeme bozukluğu nedir? Yeme bozukluğu birkaç farklı şekilde olabilir. Binge eating yeme bozukluğu var. Ataklar şeklinde anormal derecede tıkanırcasına yeme bozukluğu demektir. Aç olmamana rağmen duygusal yemeğe dayanır genellikle. Ya da anoreksiden sonra vücudun kendini toparlamak için yaptığı ataklardır binge eating yemek. Anoreksiya yemek yemekten korkmaktır. Genel olarak bütün yemeklerin sana kilo aldıracağını ve sana zarar vereceğini düşünürsün.
Bulimia da bir yemek bozukluğudur. Tıkanırcasına yersin, sonra yediklerini kusarsın. Dolayısıyla kilo almazsın. Hatta tersine zayıflarsın. Ama bütün iç organlarını çökertirsin. Bunun gibi birçok yeme bozukluğu var. Mesela sağlıklı beslenmeye karşı takıntı haline gelen bir yeme bozukluğu var. Ama benim yaşadığım şeyi sormuşlar soruda. Benim yaşadığım şey anoreksiyaydı. Daha sonrasında kısa bir dönem vücudum, yani karaciğerim şeker isteğinden dolayı beni binge eating'e itti. O zaman dedim ki hani gerçekten bazı şeyleri düzene sokmam gerekiyor. 5 kelimeyle kendini tanımlasan ne dersin? Bu arada çok başarılısın her konuda bence. Çok teşekkür ederim. Bu tarz yorumlarınız beni inanılmaz motive ediyor. Hemen söylüyorum. İnatçı, domuz inadım var çünkü yani. Azimli, yani kararlı. Bir şeye karar verdiysem yaparım yani. Çok basit. Maymun iştahlı. Sürekli olarak yenisini isterim. Daha iyisini isterim. Crackhead. Birazcık fazla enerjik ve böyle değişik hareketlerim var. İnsanların algılayamadığı. Ve hiperaktif. Yani sürekli olarak bir aktivite içinde olmak isterim. Oturduğum yerde bana fenalıklar basıyor. Telefonumda ne var videosu gelir mi? Gelir. YouTube'u çözdüğüm anda gelir. Video editlemeyi öğrendiğim anda atarım yani. Kaç dövmem var ve fiyatlarını söyler misin? 5 tane dövmem var. 2 tane nilüfer çiçeğim var iki yanda. Nilüfer değil, zambak galiba. Ortada bir tane lotusum var. Burada dedemin baş harfi var. Nejat dövmem. Bu kolumda bir tane kelebeğim var. Sırtımda çiçeklerim var. Kelebeğim ve çiçeğim 250'şer lira. İkisi de 250 lira. Burada iki tane zambak çiçeğim 250 lira. Ortadaki lotus 100 lira. Bu ücretsiz yapılmıştı. Şu elimdeki hiçbir dövmeyi kimseye önermeyeceğim. Çünkü mesela zambaklar farklı yerde, lotus farklı yerde yapıldı ama ikisi de birbirinden kötüydü. Bir tanesi sarhoştu, bir tanesi bilinçsizdi. Yani iki dövmecim de gerçekten çok kötüydü. Ama sırtımdaki ve kolumdaki dövmeden inanılmaz memnunum. 1,5 sene oldu. Hiçbir şekilde solmadı. Hiçbir şekilde silinmedi de incecik olmasına rağmen. Medcezir Tattoo yaptı. Burçin yaptı. Burçin Yırtıcıoğlu yaptı. İnanılmaz memnunum. İnanılmaz ilgililerdi. O yüzden kesinlikle önerebilirim. Ama asla yani bilinçlenmedikçe bunu yapmayın. Nerede yaşıyorsun ve nerelisin? Silivri'de yaşıyorum. Babam Silivrili, İstanbullu. Annem de Şarköy, Hoşköylü. Bir önceki videoda çay kahve tükettim dedim. Birkaç tane önerir misin? Bir, kahve dünyasının vanilyalı filtre kahvesi.
2. Lipton'un Relaxing Time olması lazım. Ve Bedtime çayları inanılmaz güzel. Mehmet Efendi'nin filtre kahvesi 3. Kapsül kahve makineniz varsa eğer Nespresso'nun Chuara mı? Öyle bir ismini hatırlamıyorum ama kurabiyeli diye bakınca zaten direkt o çıkıyor. Aşırı lezzetli. Americano olarak içemezsiniz diyor ama ben içiyorum. Lanet olsun yani, ne fark eder. <laughs> Kesinlikle bakmanız gerektiğini düşünüyorum. Burcun ne ve tam doğum tarihini söyler misin? 05.01.04. Burcum Oğlak. Yükselenim Balık. Ay burcum İkizler. Eskiden yapamazsın diyenler zayıflayınca tepkileri ne oldu? Hiçbir yerle muhatap olmuyorum artık. Çünkü hiç kimse gerçekten benim arkadaşlığımı hak etmemiş bana bu şekilde yapamazsın diyenler. Bana destek çıkmayan biriyle zaten benim hiçbir işim olmaz artık. Ama bayağı bir hani şaşırdılar vesaire. Ve bana yapamazsın diyenlerin hepsi ah kuzum ne kadar kilo vermişsin, nasıl verdin, benim de 5 kilo fazlam var diyenler oldu yani. O yüzden umurumda değiller artık. İleride sosyal medya üzerinden mi ilerleyeceksin yoksa başka bir meslek mi düşünüyorsun? Şöyle, sosyal medya benim için her zaman çok çok sevdiğim bir şey oldu yani. İnsanlarla etkileşim halinde olmak, sürekli olarak sizlerle görüşmek, konuşmak, inanılmaz büyümek istediğim bir şey. Sizin de desteklerinizle tabii ki olacak bir şey. Ama her insanın elinde olması gereken bir altın bilezik olmalı. Yani bir iş, bir meslek olmalı. O yüzden tabii ki kendi mesleğimde olacak. Bir hayalim var. O hayalimi söylemek istemiyorum. O hayalim için çalışacağım meslek olarak. Ama aynı zamanda sosyal medyayı da yürütmek çok istiyorum. Çünkü aşırı sevdiğim bir şey yani. Bu platformlarda var olmak, sizinle sürekli iletişim halinde olmak çok sevdiğim bir şey yani. Şu an kaç kilosun ve boyun kaç? Boyum 1.66. Kimin sorduğuna göre değişiyor. Kaç kiloyum? Aslında kilomu çok fazla sosyal medya platformlarında söylemek istemiyorum. Çünkü hem kendim yapılan yorumlara gerçekten üzülüyorum bazen. Hani samimi söylüyorum. Hani mesela herkesin vücutta yağ oranı, kas oranı vesaire farklı olabilir. Ama mesela zayıfladığım zaman 54-53 kilo olduğum bir fotoğraf atmıştım. Bana bu fotoğrafta kaç kilosun diye sordular. Kilomu söyledim. Yok artık olamazsın abi. O bacaklarla nasıl, zaten bacakların o kadar falan diyenler oldu. İnanılmaz moralim bozuldu. Ama çok sorulduğu için söyleyeyim. 58 kiloyum. Özgüvenli olmak için birkaç taktik verir misin? Özgüvenli olmak için verebileceğim en büyük taktik şu. Kendinizi iyi hissettiğiniz şeyler giyip iyi hissettiğiniz makyajı yapın. İnanılmaz bir böyle özgüven patlaması yaşıyorsunuz. Ve inanılmaz keyif alıyorsunuz her şeyden.
Annem bilir. Bazen evde durup dururken makyaj yapıp aynaya bakıyorum. Çünkü o makyaj bana kendimi inanılmaz iyi hissettiriyor. Ya da gidiyorum saçıma fön çektiriyorum. Sırf modumu düzeltmek için vesaire. Ve gerçekten özgüven her şeyin anahtarı. Ben belki hani video atacak özgüvene sahip olmasaydım vesaire bu şekilde bir kitlem olmayacaktı. Yani evet, çok büyük bir kitlem yok ama gerçekten beni önemseyip sorular soran, işte merak eden, ne yaptığımı, ne ettiğimi merak eden bir topluluk var olmanız bile beni çok mutlu ediyor. O yüzden ben özgüvenli olmasaydım bunların hiçbirine sahip olamayacaktım. Tahminen bir gün neler yaptığım ve nasıl beslendiğin hakkında vlog tarzı video ne zaman gelir? Şöyle bir tane kameram var benim. Vlog kamerası tarzı. Çok önceden almıştım. Yine motorlu taşıt geçiyor. Bağıracağım şimdi camdan çıkıp. O vlog kamerasıyla çekmek istiyorum ama önce o vlog kamerasını çözmem gerekiyor. Bir de son zamanlarda çok fazla dışarıda yemek yiyorum. Yani onu da çekebilirim aslında. Hani hangi şeyleri tercih ediyorum, diyetime uyacak vesaire tarzı çekebilirim. Sağlıklı beslenmeye uyacak daha doğrusu. Ama ben bir günde evde neler yaptığımı görmenizi istiyorum daha çok. Çünkü hani kendim hazırlayacağım yemekleri vesaire görmenizi istiyorum. O yüzden haftaya falan tahmin ediyorum ki çekmeye başlarım. Hani böyle bir haftasını falan atarım ya da. Kilo verince regl düzensizliğin oldu mu? Olduysa nasıl düzeldi ya da düzeldi mi? Şöyle, ben anoreksiyken 6 ay boyunca regl olmadım. Ama sen eğer regl düzensizliğin varsa emin ol ki eksik kalori alıyorsundur. Yağ azalıyorsundur ve hormonlarını bozmak üzeresindir. O yüzden kesinlikle kalori arttırman, mikro olarak, makro olarak mı bilmiyorum işte. Makro olarak bakıldığında da yağını arttırman gerekiyordur. Çünkü hormon düzensizliğin var. Vücudunla nasıl barıştığından bahseder misin? Ya çok fazla barışamadım aslında. Yani hala çatlaklarım, göbeğim, kollarım beni rahatsız eden şeyler. İçinde yaşamamın zor olduğu şeyler. Ama yani bu vücut beni taşıyor. Bu bacaklar beni oradan oraya götürüyor. Bu akciğer bana nefes aldırıyor. Ben bu vücuda mahkumum ve bu vücudu sevmek zorundayım. Ben bu vücuda ömrüm boyunca belki 90 sene yaşayacağım. 90 sene boyunca eziyet edemem. Yani bu düşünce biraz da olsa insanı kendini kabul etmesine yardımcı olan bir şey. Arkadaşlarımla buluşmak istemiyorum. Dışarı çıkınca diyetim bozulacak diye. Şimdi şöyle bir şey var. Diyet senin hayatında sosyal anksiyete yaratmaya başladığı anda toksikleşmiştir. O yüzden hiçbir şekilde bunu düşünmemen gerekiyor. Kesinlikle bence düşünmemelisin. Şöyle yapmalısın. O an öğününün keyfini çıkar. Zaten bunlar kesinlikle denge işi. Yani sen kafanda ve vücudunda o dengeyi kurduktan sonra o seni geriye atmayacak o arkadaşlarınla yediğin öğün. Hiçbir şey arkadaşlarınla yarattığın anılar kadar keyifli değil. Ben diyorum ki şimdi keşke kendime geçen sene bunu yapmasaydım. Ve sen de aynı pişmanlığı yaşamamak için lütfen her gününün keyfini çıkar.
YouTube için vlog çeker misin lütfen? Çok istiyorum çekmek. Bakalım. <laughs> Şeker bağımlılığım var. Nasıl üstesinden geldin? Şeker bağımlılığının üstesinden gelemezsin. Senin karaciğerin elbet bir gün şeker isteyecek. Ve yeme atağı geçireceksin. Bu sefer daha çok üzüleceksin. Daha kötü olacaksın. O yüzden bana soracak olursan az da olsa şekeri hayatında hep bulundur. Ama atak haline gelmemesi için de kendini tatmin et. Yani bugün sadece bir tane meyve hakkım var, sadece bir tane meyve yiyeceğim tarzı şeyler söyleyerek sadece kendini geriye çekersin. O yüzden de ki hani 2 dilim çikolata beni tatmin etmeyecek, 4 yiyeyim. Ama akşam yemeğinde de yani çok canım bir şey istemeyecek, emin ol. Ya da daha sonra ilerleyen saatlerde tatlı isteğim bitmiş olacak. Hangi bölümü düşünüyorsun? Hangi üniversiteyi düşünüyorsun? Ben İstanbul'dan ayrılmayı düşünmüyorum ama üniversite konusunda pek bir fikrim yok. Hani hangi üniversite olacağına dair. 2 hatta 3 tane bölüm isteğim var. Ama sadece şöyle söyleyebilirim. Gastronomi çok istiyorum. <laughs> Mutfak sanatları. Psikoloji çok istiyorum ve edebiyat fakültesine gitmek çok istiyorum. Hangisi olursa tekrardan hazırlanmayı düşünmüyorum çünkü. İlla ki üçünden biri tutacak. Çünkü gerçekten hani emek verdim. Bilmiyorum. İlla ki üçünden biri tutacak. Üçünden birine gitmek istiyorum. Sorularımız bu kadar. Sorularınız için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi beni aşırı mutlu ediyor. Bana sorular sormanız, beni önemsemeniz vesaire, sürekli olarak hani merak etmeniz beni çok mutlu eden şeyler. Bir sonraki videonun ne olmasını istediğinize dair yorum yapmayı unutmayın. Ve hani yeni TikTok hesabımı bırakacağım. Ona da bir bakarsanız çok sevinirim. Sosyal medyalarımı altına bırakacağım yorumun. Bir de videoyu beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Böyle şeyler demeye çok utanıyorum. Yani gerçekten ama destekleriniz hoşuma gidiyor, öyle söyleyeyim. Ve daha fazla büyümek istiyorum. Siz de destek olursanız çok sevinirim. Umarım çok uzun ve sizi sıkan bir video olmamıştır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kocaman öptüm. Her zaman kendi değerinizi bilin. Kendinize çok iyi bakın.